Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kale kuşatması en az kayıpla nasıl halledilir veya şehir kuşatması, kuşatma aletleri efektif nasıl kullanılır? Çünkü benim bunu kavramam biraz zaman aldı. Biraz üstün körü yapmışlar yani. Bundan dolayı şimdi size bunu göstereceğim. Arkadaşlar ordumuzu topladık, artık onu fix biliyoruz. Bak şurada bizim Kamil bir tane ordu toplamış. Onu bir dağıtayım. Kendime katayım. Şunu bir halledelim. Evet. Arkadaşlar şehri kuşat dedik. Bunu zaten hemfikiriz. Şuradan mancınık arkadaşlar. 4 tane birden şey veriyoruz. Emir veriyoruz. 4 tane birden hazırlasın. Şöyle kendi adamınız varsa eğer mühendis sizin açınızdan daha rahat olur. Nerede o? Benim mühendis. Hah, burada. Arkadaşlar yoldaş aldıktan sonra şu karakter kısmına gelip klan kısmına gelip o yoldaşa gelip mesela benim mühendisim kim bu? Burada bakın klan görevi diyor. Burada mühendisi seçin. Bu kuşatma aletlerini o yapıyor o zaman. Şimdi arkadaşlar kuşattık. Burada rezerve taşı diyoruz arkadaşlar. Şimdi 4 tane yapıp rezerve taşıyacağız. Yoksa zaten adamlar bam güm indiriyor mancını. Hiçbir manası kalmıyor. Yine rezerve taşı. Yine rezerve taşı bir boşa atsınlar. Şimdi arkadaşlar durduruyoruz. Dördünü birden koyuyoruz birden. Şimdi bu zaten mancınıklara bunlar tek atıyor. Balistalara, mancınıklara şu şeyler. Bakın arkadaşlar şimdi duvarı dövmeye başlıyor boş kalınca. Duvarı dövünce zaten orada gedik açılacak. Gedik açıldığı zaman bildiğim meydan muharebesine dönüyor olay. Hiçbir şey kalmıyor yani. En fazla 100 kayıp vererek alıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar en son burada bakın gedik açıldı. Şimdi saldırıya öncülük et diyoruz. Simülasyon asker gönderdilerseniz çok adam kaybediyorsunuz arkadaşlar. Hiç gerek yok. Kale ve şehir kuşatmalarını kendiniz yapın ki daha az adam kaybedesiniz. Şimdi arkadaşlar bakın burada gedik açıldı yazıyor zaten. Gedik de burada gözüküyor. Şimdi komple bütün ordunuzu şu tarafa yığıyorsunuz. Zaten hepsi buradan girmeye başlayacak. Hatta kendiniz de o gediğin içinden dalabilirsiniz içeri. Yani atla bile girebilirsiniz böyle bakın. Burada adamlar bekliyor ama sıkıntı yok. Yandan geçersiniz böyle. Böyle geçin arkadaşlar. Ama dikkat edin. Gerçekçi modda direkt kafanıza ok atmaya başlıyorlar. Sürekli hareket edin. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Benim adamlar içeri daldı direkt. Vay arkadaş. Benim yayda mı bir sıkıntı var? Niye adama vuramadım? Evet arkadaşlar görüyorsunuz bakın çok rahat yani meydan savaşı gibi sürekli sağ üst taraf yeşil oluyor yani. Böyle gedik açıp girdiğiniz zaman çok rahat alıyorsunuz savaşı. Şimdi birazdan size ne kadar kayıp verdiğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi görüyorsunuz bakın 84 yani toplam yaralıyı da sayarsak yani çok 100, 130, 130 falan yani 130 küsur kayıpla şu an aldık kaleye yani. Bakın çok rahat. Arkadaşlar kaleyi veya şehri fethettikten sonra Arkadaşlar bir şehri fethettikten sonra böyle içine girip bu orduyla içine girdiğiniz zaman bazı adamlar garnizona asker bağışlıyor. O yüzden şu an bir bağışlama olmadı ama normalde fethettikten sonra bunu yapın ki askersiz kalmasın yani şehriniz. Çünkü direkt geri alıyorlar şehri. Ben böyle hemen şimdi garnizona bir asker koyalım. Şu yani şampiyonu alalım, o kadar da değil ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir isteğiniz varsa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.